Dünya sermaye piyasasından canlı yayınla Alpari'nin sunduğu finansal manşetler karşınızda.
Günaydın. Alpari tarafından hazırlanan Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
El Salvador, Bitcoin yayılımı için integral Bitcoin altyapı sağlayıcısı olan Ibex Mercado ve yeni Guatemala Bitcoin hizmet sağlayıcısı Osmo Wallet, dünyadaki en az banka bulunan bölgelerden birinde kullanıcıların alım-satım yapmasını sağlayacak. Dünyanın yaklaşık 5'te birini oluşturan Avrupa ekonomisi, 2 yıl önceki pandeminin başlangıcından beri en zor döneminde. Derin belirsizlik döneminde çeşitli tehditler büyümeyi tehlikeye sokuyor. İngiltere Bankası'nın önümüzdeki ay beklenenden fazla faiz oranı açıklamasını sağlayacak enflasyon 40 yılın zirvesine çıksa da petrol ve madencilik hisselerinden güç alan İngiltere'nin en büyük hisse endeksi 3 haftalık zirveye çıktı. Amazon hisseleri %4 noktasına kadar çıktığı son seansta %3.4 arttı. Williams indikatörüne göre gereğinden fazla yükselmiş bir piyasadayız. Son seansta avro dolara karşı %0.5 düştü. Ultimate Oscillator negatif fırsat öne sürüyor. Sterlin son seansta dolara karşı %0.2'lik ufak bir düşüş gösterdi. ROC negatif sinyal veriyor. Avustralya doları dolar paritesi son seansta aşağı doğru ufak bir hareket göstererek %0.1 düştü. Stokastik indikatörü pozitif fırsat öne sürüyor. ABD ilk işsizlik talebi 12.30 GMT'de, Japonya BOJ faiz oranı kararı 03 GMT'de, Avro bölgesi ANB faiz oranı kararı 12.15 GMT'de yayınlanacak. Birleşik Krallık kamu sektörü net borç 06 GMT'de, Japonya BOJ para politikası açıklaması 03 GMT'de, Avro bölgesi ANB depozito oranı kararı 12.15 GMT'de yayınlanacak.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için Alpari'ye giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.